Merhaba, diksiyonunuzu besteleyine hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde etkili iletişimin görünmeyen kahramanları olan yüz kaslarından ve yüz ısınma egzersizlerinin öneminden bahsedeceğiz. Konuşmak sadece sesimizi kullanmak değil, aynı zamanda yüz ifadelerimizi de etkin bir şekilde kullanmaktır. Yüz, duygularımızı en iyi şekilde ifade ettiğimiz ve iletişimimizi güçlendirdiğimiz bir araçtır. Ancak yüz kaslarımızın esnekliği ve kontrolü bu ifadelerin kalitesini belirler. İşte burada yüz ısınma egzersizleri de devreye girer. Yüz ısınma egzersizleri yüz kaslarımızı gevşetir ve güçlendirir. Yüz kasları gerginlik, stres ve günlük yaşamın etkileriyle zamanla sıkışabilir. Bu ifadenizin donuklaşmasına ve duygularınızı yeterince iletememenize neden olabilir. Yüz ısınma egzersizleri bu gerginliği azaltarak daha doğal ve etkileyici ifadeler oluşturmanıza yardımcı olur. Yüz kaslarının sağlığı diksiyonunuzu ve sesinizi de etkiler. Yüz kaslarınızı yeterince kullanmadığınızda konuşurken haliyle daha az etkili olursunuz. Dudak tembelliği, çene tembelliği yaşıyorsanız yüz kaslarınız yeteri kadar güçlü değildir. Yüz ısınma egzersizleri sayesinde ses tellerinizle birlikte yüz kaslarınız da çalışır. Böylece sesinizin çıkışı ve tonu daha etkili hale gelir. Şimdi yüz ısınma egzersizleri için uygulayabileceğiniz bazı basit pratiklere ve tekniklere bakalım. İlk olarak gülümseme ve sık egzersiziyle başlayabilirsiniz. Gülümse sık, gülümse sık. Yani gülümseyerek yüz kaslarınızı açın, ardından dudaklarınızı kapatın ve yanaklarınızı içeri çekin. Yüzünüzle her mimiği abartarak yapın. Bunları ayna kullanarak da yapabilirsiniz. Böylece kendinizi görerek abartabilir, ölçebilirsiniz de. Bu hareket yüz kaslarınızı hem gevşetir hem de güçlendirir. Bir diğer etkili egzersiz ise balon şişirme hareketidir. İkinci bölümü dinleyenler hatırlayacaktır. Diyaframı keşfetmekte de bu egzersizden yararlanmıştık, öyle değil mi? Derin bir nefes alarak yanaklarınızı şişirin ve bu şekilde birkaç saniye bekleyin. Ardından nefesinizi yavaşça verin. Bu basit egzersiz yanak kaslarınızı çalıştırırken ses çıkışınızı da destekleyecektir.
Dudaklarınız için de bir egzersiz deneyelim birlikte. Dudaklarınızı yukarı ve aşağı hareket ettirin. Ardından da sağa ve sola doğru esnetin. Şimdi sizden ricam abartılı biçimde öpücük yapın. Yani dudaklarınızı önde büzüp bekleyin. Avurtlarınız acısın, sonra bırakın. Bunu toplam 3 kere tekrar edin. Bu hareket dudak kaslarınızı esnetir, dudak tembelliğine iyi gelir ve diksiyonunuz üzerinde olumlu bir etki yaratır. Dil kaslarınızı da çalıştırmak oldukça önemlidir. Dilinizi dışarı çıkarın ve yukarı, aşağı, sağa, sola hareket ettirin. Dilinizi ağzınızın her yerinde gezdirin ve ısırın. Kan akışını artıracak ve dil sürçmelerinizin de azalmasına yardımcı olacaktır. Aynı zamanda dilinizin esnekliğini arttıracak ve kelimeleri daha net telaffuz etmenizi sağlayacaktır. Bir başka ilginç egzersiz ise hayvan taklitleri yapmaktır. Örneğin bir aslan gibi kükreyin veya bir kuş gibi cıvıldayın. Bu yüz kaslarınızı farklı şekillerde kullanmanızı sağlar ve eğlenceli bir şekilde ısınmanıza yardımcı olur. Hatta çocuğu olan bir dinleyicim varsa lütfen çocuğuyla birlikte bunu yapsın. <laughs> Hem çocuğa zaman ayırıp oynamış, eğlenmiş olursunuz hem de sizin de işinize yaramış olur. Yüz ısınma egzersizlerini günlük rutininize eklemek, iletişim becerilerinizi geliştirmenin yanı sıra kendinizi daha rahat ifade etmenizi sağlayacak. Unutmayın, yüzünüzdeki ifadeler sözleriniz kadar önemlidir. Doğru yüz ifadeleriyle karşınızdakiyle daha derin bir bağ kurabilir ve iletişiminizi güçlendirebilirsiniz. Bugün yüz ısınma egzersizlerinin önemini ve yüz kaslarınızı nasıl çalıştırabileceğinizi keşfettik. Yüz kaslarınızı esneterek etkili iletişimdeki en önemli unsurlardan birini güçlendirebilirsiniz. Bir sonraki bölümde tekerleme egzersizleri ve çalışma metotlarını konuşacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diksiyonunuzu besteleyin, sevgiyle kalın, hoşça kalın.